Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brainrot Çal oynuyoruz. Bizim 100 şeyimiz var. Yüzlük ne var? Şöyle 150. O çok pahalı. Bir dakika, hemen kapımı kapatayım. Aa, noob, koş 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 koş. Hemen noob'u almalıyız.
Noobini Pizzanini.
Hadi sen git bakalım. Arkadaşlar şey aldık. Noob Pizza'nı. Şuradan para dükkanı diyor. Bunlar çok pahalı. Hemen şuradan topladık. Ah, koş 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 koş. Ya boşmuş ya. Bir dakika.
Noobini Pizzanini.
Noobini Pizza. Gitten buradan adamı uçurduk <laughs> arkadaşlar.
Borbaloni
Bir daha uçurduk. Git. Aga. Adam full beni arıyor. Git git. Aa, ben gittim hemen. Bizim 61 paramız var. Adam. Aa, Nobi Pizza'nın gitme gitme gitme.
Noobini Pizzanini.
Noobini Pizzanini.
Noobini Pizzanini.
Bak param yetmiyor buna. Koş lan sen de. Şuradan 164 paramız oldu. 164 paraya ne var? Alabiliriz.
Bu arada benim üstüm açılmış. Şöyle. Arkadaşlar bakın şu adamı tokatladım şu anda. İkisini de tokatladım arkadaşlar. Hadi hadi kalk.
Dolphinita.
Vallahi çalacağım. Ananı satayım. Adam kilitledi lan beni buraya. Arkadaşlar adam kilitledi buraya. Abi biliyor. Biliyor muydu? Aa, adam kilitledi resmen beni. Çok iyi.
Svinina Bombardiro.
Aa, hadi be adam vurdu lan beni. Arkadaşlar.
Chef Abracadabra.
Ananı satayım ya. Arkadaşlar bu adam bana vermiyor. Şöyle yine vurdu bize. Resmen bizi burada kapana soktu. Yani bu sefer. Oğlum adam yerdeyken vurdu lan. Şöyle. Şöyle. Haliba. Haliba değil lan bunun adı. Neyse. Şöyle. Hadi lan. Aa, açıl artık kapı. 9 6 saniye kaldı. Abi bile. Oğlum vermiyor lan bu adam. Şöyle benim alanımda kapıyı kapattım. 1.7K.
Cappuccino Assassino. Tim Cheese. Boneca Ambalabu.
Kambala bu.
Boneca Ambalabu.
Bayağı iyi.
Cappuccino assassino.
Ya.
Liri li lari la. Chef Abracadabra. Frigo Camelo. Chef Abracadabra. Chef Abracadabra. Boneca Ambalabu. Brr brr patapim. Brr brr patapim. Brr brr patapim. Brr brr patapim. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Liri li Trulimero Trulicina. Liri li lari la. Chef Abracadabra. Trippi troppi. Trulimero Trulicina.
Arkadaşlar ne bayağıdır konuşmuyorum, özür dilerim. 1.33K paramız var. Ne alabiliriz? Şöyle bakalım. Lira lira lira.
Liri li lari la. Liri li lari la.
İki tane lira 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 aldık arkadaşlar. Bir tane
Trulimero Trulicina.
üstüm bitmiş.
Ta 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 ta.
Nasıl sıkıntı?
Şunu aldık arkadaşlar. Hızlanma. Arkadaşlar doldu şöyle. Şöyle paraları toplayayım. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız bu video 200 beğeni gelsin. 100 beğeni yeter. 100 beğeni gelirse bu videonun ikinci versiyonu gelir. Herkese bay bay.